İlaci! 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 Adamı öldürmeye çalışıyor. Alakası yok. Hadi, hadi. Evet ünlüymüş. Ben de ünlüyüm. Evet, Adamı öldürmeye ünlü, evet, çalışıyor. Sürdü. Dilan bu. Dilan. Dilan. Dilan yok. Dilan bu. Hey, Dilan. Dilan. Ben ünlüyüm. atarız. Evet, evet, evet. Arkadaşlar. Gelir misiniz? üstüne sürdü. Şahidim. Ben. Ben de şahidim. Ben ben şahidim. Habere kayıtları var hanımefendi. Tamam şöyle sağa çekelim. Tamam şöyle alın, bir alın kenara çekelim. Yapayım. Hayır, abi, şey dedi. tamam abi o zaman şey yapalım abi. Hala utanma diyor. Kadının düşmanı yine kadın. Diyelim. Ben de seni çekiyorum hadi bakalım. Kadının düşmanı yine kadın. Basın, basın o edelim. basın. Basın hanımefendi o basın. Basın o. Basın mı? Tek devam et. Basın. Kadına zorbalığını göster. Arkadaşlar inin hanımefendi. Ben ineceğim benim avukatım geldi. Hayır arkadaşlar. Ben zorla çıkarmıyorum. Hayır Siz görevli çalışmıyor bunu. Sen sürdünüz. Amerika kayıtları mevcut. Hanımefendi. İbrahim bak, Nasıl güzel? Nasıl güzel? İbrahim Bey'in İbrahim. İbrahim İbrahim Bey'in İbrahim Beyciğim. İbrahim İbrahim Adam sürdü adam sürdü öldürüyordu adam. Üzerine sürecek pas Adam, adam ya. öldürüyordu. Ya ondan kapattık zaten Aynen. en önemli. Ya ondan kapattık. Olabilir pasla üzerine sürdüm. Pas gel. Pas gel. var. Var var var. Amerikan ayakları var. Pasla üzerine sürdü. Gülü diye şey bak. Barıştan biri Bak, elemeyek arkadaşlar. Arkadaşlar. tüm Araçtan kameralar çekiyor Tüm kameralar çekiyor Araçtan değil Araçtan değil Araçlar evet. değil evet.